Dostlarım. Minik kardeş. Bak bak bak. Huylanıyor Magnum. Kedi o kedi. Gel. Bak minik Gandalf'ı daha fazla sevmişti. Gel. Geç geç geç. Hoppa. Allah. <laughs> Çok komikti ya. Magnum bir huylandı. Minik kardeş binmedim mi ona? Minik ata biniyor. <laughs> Lan var ya minik. Dostlar mini ata binmeyi öğreteceğim. Alışır belki ata biner sürekli de. Magnum ondan büyüktü. Dur gel bir kere daha yapalım. Gel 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 gel. Gel. Magnum ürktü ondan biraz. Aslında nasıl yapacağız biliyor musun? Yem yerken. Bak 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 dikleniyor bak. Bak dikleniyor. Gel buraya. Gel. Gel. Minik. Dostlarım şu an sadece bir tane köpeğimiz salık. O da çavuş. Diğerlerinin hepsi bağlı. Çünkü av yapılıyor şu an. E, o içerilerde domuz avı yapılıyor hafta sonları. O yüzden köpekleri tutuyoruz. Gel gel gel. Dostlarım bu arada göleti nereye yapacağım? Şuraya bir yere yapmaya karar verdim. Yani bir buraya, bir oraya, birkaç lokasyona yapacağım. Ata binme çabasından sonra bir ortalıktan kayboldu. Şimdi biliyorsunuz Anka'nın doğumu da yaklaşıyor. Şu kahvemi bir yudumlayayım. Yaklaştığı için ona bir özel karışım vitamin takviyesi yapacağım. Hem sizler de görmüş olacaksınız. Bol kalsiyum ve vitamin. Çünkü dostlarım ilk doğumu En azından yardımcı olabildiğimiz kadar yardımcı olacağız ona. Ki yavruları güzel, sağlıklı çıksın. Şuradan bir tripod alayım. Magnum kardeş, üzülme. Magnum'a bak ya. Şoka girdi kedi ata binmeye kalkınca. Gideyim şu Anka'nın şeyini de hazırlayayım. Dostlar bakın burada şöyle temiz su var. Bu suyun içine şimdi şöyle gördüğünüz gibi Calcimax yazıyor. D üç. Yani kalsiyum vitamini. Bak içeriklerine bakalım şöyle. Her bir efervesan tablet bin miligram kalsiyuma eşdeğer iki bin beş yüz miligram kalsiyum karbonat ve sekiz yüz seksen I U vitamin D üç içerir diyor. Yardımcı madde olarak sodyum hidrojen, şşt, dur. Sodyum hidro, hidrojen karbonat, laktoz, monohidrat, sodyum falan işte bir ton şey yazıyor. Dostlarım insanlara yararlı olan şeylerin çoğu hayvanlarda yararlıdır. Bakın bunun yarısını kırıyorum. Bakın şimdi. Suyun içine attım. Bu şekilde bakın eriyor. Şunu kapatalım. Zaten gördüğünüz gibi hemen suya karıştı. Rengi de değişti. Şimdi dostlar bakın burada da multivitamin var. Şu şekil dur. Şöyle göstereyim. Multivitamin. Yani bunu hayvanların hepsine verebiliyorsunuz. Kuşa, ata, köpeğe neyse. Muhteşem bir iksir. Bunun içinde yaklaşık otuz mil var. otuz mil. Türkçesi de mil herhalde. Yani ihtiyacı olan var. Yani ne oluyor? on beş mili attım. Mil yani. Şimdi bunu nasıl vereceğiz köpeğe görün. Dostlarım şimdi bunun içine ekmek yaptım. Ekmek ezdim. Buradaki amacımız köpeğin karnını doyurmak değil. Vitamin takviyesi yapıyorum şu an. Hamile olduğu için. Hamile olmayan köpeklerinize de yapabilirsiniz. Hepsini zaten koymadım. Bakın buraya hazırladım. Bunu aslında bütün hayvanlarda da kullanabilirim. Hepsinin mamasına yaklaşık yirmi mil atabilirim. Şimdi bunu gidip Anka'ya vereceğiz. İnşallah düzgünce yer. Şşt, bunu çiz, dur dur. Mambo dur.
Hadi Anka kız. Dur dur dur. Hadi ye bakalım. Aslan nasıl yedi? İyi. Çünkü kalsiyumun tadı biraz iğrenç dostlarım o şekilde ama ondan yumurtayı kırdım, karıştırdım ki yesin. Tekrar dediğim gibi tutup da onun hepsini veremezsiniz. Bakın normalde Anka'ya hiçbir köpek o kadar yaklaşamaz. Ama koyun yaklaşıyor dostlarım. Kesinlikle mamasına hemen müdahale eder. Doğumuna çok az kaldı bu kızın. O yüzden bakın memeleri de bayağı büyümüş. Karın falan büyüdü. Tahminime göre bir on iki gün falan bir zaman var dostlarım doğumuna. Şşt, dur. Ece, ne haber kız? Bu aslanlar da burada. Şşt. Bakın nasıl yedi onu. Aferin kız. Dur dur dur. Şöyle açalım da. Dediğim gibi dostlarım kendi köpeklerinize verebilirsiniz. Yani illa hamile olması gerekmiyor. Ha, bunu her gün yapmayın sakın. Ayda bir kere bu takviye uygulanın. Eğer köpeğinizin bakımını iyi yapmıyorsanız haftada bir kere de olabilir. Bu arada bir arada video çekeceğim. Doğal iç parazit nasıl yapılır? Yani köpeklere doğal şekilde hap vermeden iç parazit uygulaması nasıl yapılır? Ona da bir tarif vereceğim. Kendiniz evde hazırlayabilirsiniz. Ama ben şahsen şeyi daha kolay buluyorum. İç parazit hapı vermeyi. İç parazit dostlarım çok önemli köpeklerde. Akira'ya uygulamam lazım. Ya pardon, Akira'ya dün uyguladım. Pardon. Çünkü baktım dostlarım onda kurt var. Ee, dışkısında gördüm. O yüzden bu kardeşe iç parazit yaptık. Bak onun da orada tuvaletleri var. Onları temizlemem lazım. Ana! Anam! Mini'ye bakın. Fifi'min kulübesine girmiş. Lan at hırsızı. Adam atı binip kaçıracaktı ya. Komik ya. Şimdi bunların sabah alıyoruz, öğlen alıyoruz, akşam tuvaletlerini alıyoruz. Bak. Blue Cheese'i görünce delirdi Anka. Gel. Size Anka'nın delirmiş halini göstereceğim. Haydi. Dostum bu Anka'nın delirmiş hali.
Bu kızmalar Blue Cheese'e. Şşt, tamam tamam. Şimdi hamile strese girsin istemem. Ne oldu ya? Ha bak, çığlık da Anka'ya destek veriyor. Şşt, tamam. Vay çığlık vay. Oradan nasıl destek veriyor? Şşt, tamam sakin. Dostum Anka... Şşt, şşt, Anka'nın kafası küçük kalmış biraz. Aslında bunun e, aynı yuva abisi kafası kocamandı. Mesela Haydut'tan da büyüktü. Hatta biz onu da getirecektik buraya ama olmadı. Ama bunun altından göreceksiniz büyük kafalı yavrular çıkacak dostum. Bu köpeğin altı çok güzel çalışacak. Blue Cheese'e nasıl kızdılar ya? Blue Cheese. Sana mı kızıyorlar kız? Ben sana mı kızıyor bunlar? Çığlık niye kızıyorsun kız? He? Bak bak gözlerinin renginin güzelliğine bak. Hoppa. Acayip sert bir köpek. Şşt, tamam tamam tamam. Sakin gençler. Hamile çok da strese girmesin bu şekil. Manyak dostum, çok sert bir köpek. Yani zincirinden çığlıkla falan çözülse yani Blue Cheese öldürürler dostlar. O yüzden çok dikkat ediyoruz. Şimdi ben şuradaki pislikleri alacağım.